Selamünaleyküm dostlar. Her zaman olduğu gibi tüm dünyadan son haberlere bakıyoruz. Öncelikle önemli bir gelişmeyi aktaralım. Türkiye'de deprem afetinden sonra yurt dışından birçok yardım kuruluşu bilindiği gibi Türkiye'ye yardım getirmiş durumda. Fakat Adana Yumurtalık bölgesinde Vietnam'dan gönderilen konserve kutunun üzerinde Thịt Heo yani yüzde altmış domuz eti ibaresi bulunuyor. Dolayısıyla depremzedelerin yurt dışından gelen ürünleri kontrol ederek tüketmesi de önem arz ediyor. Bu şekilde önemli bir haber servis edilmiş. Yine dostlar bazı bölgelerde misyonerlik faaliyetleri başlamış durumda. Küçük afişler ve kartların dağıtıldığını görmektesiniz. Bu haberlerde dikkat çekiyor dostlar depremle ilgili ve bunun dışında dünyadan çok sayıda haberimiz var. Libya'da dostlar bilindiği gibi Trablus'ta Kaddafi'nin ölüm yıl dönümünün kutlamaları yapılmıştı. Burada Yüksek Devlet Konseyi Başkanı El Mişri konuştu. Libya'da seçim isteyen son kişi Başbakan Dibeybe kendisi koltuğu bırakmak istemiyor açıklamasını yaparken bir diğer haber dostlar, Hawaii'de bölgede uçuş gerçekleştiren pilotlar tarafından çeşitli notlar yazıldı. Bir balonun keşfedildiği, balonun kırk ila elli bin fitte uçtuğu belirtilirken koordinatlara göre balonun uluslararası hava sahasında olduğu da not düşülüyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Münih Güvenlik Konferansı'nda konuşamadığı görüntüleri görmektesiniz. Almanya tarafından yoğun baskıyla buraya davet edildiği bilinen Paşinyan'ın aslında konuşmakta bile ne kadar zorlandığı dikkat çekiyor.
And I believe that uh, um, uh, uh, um, uh, uh, and uh, the uh, uh, some uh, some um, because we believe that really uh, the uh, uh, the um, uh, the gas supplies uh, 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 um, uh, um, uh, of.
Çin devlet medyası Çin Halk Kurtuluş Ordusu P L A'nın olası bir Tayvan çıkartmasını betimleyen çizimler paylaşmış durumda. Bugün dostlar Birleşik Arap Emirlikleri'nde I D E X ve Navtex fuarı başlıyor. I D E X Savunma Sanayi Fuarı, Navtex ise Donanma Fuarı. I D E X'in sloganı şu şekilde: uyum, keşif, dönüşüm, bir yıkım çağında güvenliği, toplumu ve insan deneyimini yeniden tasarlamak teması altında Uluslararası Savunma Sanayi Konferansı Birleşik Arap Emirlikleri'nde yapılacak. Yine Donanma Konferansı Navtex'te de önemli bir duyuru yapıldı. Rafael firması tarafından Spike N O S füzesinin altıncı nesli duyuruldu. Bunun dostlar Birleşik Arap Emirlikleri'nde Navtex'te sergileneceği açıklandı. Açıklama şu şekilde: bu yeni füzeler tüm deniz ve kıyı tehditlerine karşı genişletilmiş uyumluluk ve genişletilmiş yeteneklerle dolu. Bu füze herhangi bir devriye botunu son derece etkili bir savaş gemisine dönüştürebilir değerlendirmesi yapılırken daha öncesinde Yunanistan bu sistemlerden satın almak istemişti. Bunu da hatırlatalım.
Çin sınır birlikleri için iki bin altı yüz adet çivili sopa siparişi verildi. Şubat ayında teslim edilecek. Hindistan'la tartışmalı Pangong Tso Gölü'ndeki buzların çözülmesinden sonra bu bölgede kullanılması bekleniyor. Hatay'da yıkılan yerlerde araçla girilemeyince P Ö yani Polis Özel Harekat Ekipleri motorlu devreye başlamış durumda. Güney Kore'den afet bölgesine yardıma gelen Dağcı'nın kendisinin Müslüman olduğu ifade ediliyor, isminin Yusuf olduğu haberleri servis edilmiş. Kuzey Kore Devlet Televizyonu dün fırlatılan füzenin görüntülerini yayınlarken fırlatılan füzenin Hwasong beş olduğunu, menzilinin on bin kilometreden fazla olduğu haberleri servis edilmiş. Bugün önemli bir ziyaret gerçekleşecek. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, Mısır Arap Cumhuriyeti'ni ziyaret edecek. Yarın da kendisi Mısır'da olacak. İki günlük ziyaret kapsamında iş forumuna katılması ve Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile görüşmesi bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri fil yürüyüşü yaptı. Görüntüler Kunsan hava üssündeki F on altılar yani Güney Kore'den bu görüntü paylaşılıyor. Kuzey Kore'nin füzelerinden sonra Güney Kore'de de Amerika üssü bu şekilde bir video paylaştı. Amerika demişken Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ve Suriye için yeni bir bildiri yayınlarken yüz milyon dolar yeni deprem yardımıyla toplam yardımın yüz seksen beş milyon dolar olacağı duyuruldu. Bunlar acil insani yardımlar, ancak asıl önemlisi bundan sonraki süreçte iki ülke arasındaki depremin yaralarının sarılması ile ilgili nasıl bir işbirliği olacağını göreceğiz şeklinde açıklama yapılırken, bilindiği gibi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Kahramanmaraş merkezi depremden etkilenen bölgelerde dün incelemelerde bulunmak üzere Hatay'a hareket etmişti. Adana'da İncirlik onuncu Tanker Üst Komutanlığı'na gelen Blinken'ı Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu karşılamış. Ardından Çavuşoğlu ve Blinken daha sonrasında Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ait helikopterlere binerken depremin etkili olduğu Hatay'a hareket etmişti. Heyette Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake de yer alıyor. Daha sonrasında iki bakan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait helikopterle deprem bölgesinde havadan incelemelerde bulunurken A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken bu sabah saatlerinde Ankara'da, kendisi aslında dün gece Ankara'ya geldi. Bu sabah saatlerinde Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya geliyor. Biz bu videoyu çektikten sonra muhtemelen Blinken'la Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında da görüşme olma ihtimali oldukça yüksek. Diğer haber, Suriye'de Humus'un doğusunda Subne beldesinde İran ordusu tarafından dün katledilen Ben Halit aşiretinden yetmiş kişinin defin işlemleri gerçekleşiyor.
Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşın yıl dönümü yaklaşırken sıcak çatışmaların yaşandığı Ukrayna'nın başkenti Kiev'de vatandaşlar günlük yaşamlarına devam etmeye çalışıyor. Bölgeden dün çekilmiş görüntüyü görmektesiniz. Hatay'ın Antakya ilçesinde yıkılan rezidansın enkazı altında hayatını kaybeden Atakaş Hataysporlu futbolcu Christian Atsu'nun cenazesi de Gana'ya ulaştırıldı. Havalimanından Devlet Başkan Yardımcısı Muhammedu Bavuma'nın yanı sıra bakanlar, ailesi ve taraftarlar tarafından alınan cenazenin daha sonrasında nakledildiği belirtiliyor. İran'ın başkenti Tahran'da otuz dokuzuncu Uluslararası Kur'an-ı Kerim Yarışması Türkiye dahil olmak üzere otuz üç ülkeden elli bir kişinin katılımıyla başlamış durumda. Güzel okuma, hafızlık ve tertil kategorisinde bu yıl otuz dokuzuncusu düzenlenen yarışmada Hafız Ubeydullah Bozduman hafızlık kategorisinde, Halime Koçoğlu ise tertil kategorisinde Türkiye'yi temsil ediyor. Uganda'da dostlar Türkiye'deki deprem için etkinlik düzenlenirken dualar edildi. Buradan da görüntüyü görmektesiniz. İngiltere Kalkınma ve Afrika'dan sorumlu Devlet Bakanı Andrew Mitchell konuşuyor. Türkiye'nin başta İngiltere olmak üzere çok sayıda dostu olduğunu belirtirken Türkiye korkunç bir felaketin ardından küresel toplumun tam desteğini bekleyebilir açıklamasını yapıyor. Mitchell ziyareti sırasında İngiltere'nin Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde kurduğu Sara Hastanesi'nde İngiliz sağlık ekiplerinin çalışmasını incelerken işbirliği içinde çalışan Türk ve İngiliz ekiplerine teşekkür ediyor. Somali'nin başkenti Mogadişu'da kız yetimhanesinde deprem için dostlar dua ve Kur'an okundu. Ardından yetimhanedeki çocuklar hayatını kaybedenler için dualar etti. Arama kurtarma çalışmalarına destek vermek amacıyla Türkiye'ye gelen Irak Arama Kurtarma Ekibi ülkelerine dönerken kurtarma ekibinin başkent Bağdat'taki Şehit Muhammed Ala Askeri Havalimanı'nda Türkiye'nin Bağdat Büyükelçiliği personeli ve Iraklı yetkililer tarafından karşılandığı haberi servis ediliyor. Libya'ya gidiyoruz. Libya'da asrın felaketi olarak değerlendirilen deprem nedeniyle Türkiye'ye on beş ton yeni yardım yollandı. Bu sefer dostlar kargolar gemiyle değil uçakla Türkiye'ye gönderildi. Türkiye'nin Trablus Büyükelçisi Kenan Yılmaz, başkent Trablus'taki Uluslararası Mitiga Havalimanı'nda gönderilen yardımlarla ilgili açıklamalarda bulundu. Sudan'a gidiyoruz. Sudan'da asrın felaketi olarak değerlendirilen deprem sonrasında Türkiye'ye iki bin çadır ve yirmi bin battaniyenin gönderildiği duyuruldu. Hartum Uluslararası Havalimanı'nda depremzedelere yönelik çadır, battaniye ve muhtelif yardımların sevkiyatı dolayısıyla Sudan Egemenlik Konseyi Başkan Yardımcısı ve Hızlı Destek Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Muhammed Hamdan Dagalu ve Türkiye'nin Hartum Büyükelçisi İsmail Çobanoğlu yer alırken buradan da törenden görüntüyü görmektesiniz. Bu haberleri de bu şekilde aktarmış olduk dostlar. Çok sayıda
Bize vermeye çalışan e, Sudanlı kardeşlerimiz oldu. Sudanlı kardeşlerimiz böylece e, tamamıyla bir kara gün dostu olduklarını göstermiş oldular. E, bütün bu değerli yardımlar için e, biz Sudan liderliğine, Sudanlı kardeşlerimize, Sudan halkına şükranlarımızı sunuyoruz.
هنا بعزي أهلنا في تركيا، وإن شاء الله ربنا يشد من أزرهم ويجبر كسرهم، وإن شاء الله يعني.